Modern insan güneşten kaçarken aslında biyolojik şarj aletinden kaçıyor. Güneş ışığı sadece bir aydınlatma değil, vücudunuzdaki 30 trilyon hücreye gönderilen bir Wi-Fi sinyalidir. Bu sinyal kesildiğinde hücresel kaos başlar. Çünkü biyolojik kodlarımız floresan lambalara göre değil, güneş ışığına göre yazılmıştır. Haritaya baktığınızda şok edici bir gerçek görürsünüz. Ekvatordan kutuplara gidildikçe MS, Multiple Skleroz hastalığı artar. Güneş, bağışıklık sistemindeki askerleri yani T hücrelerini eğitir ve onlara kendi sinirlerine saldırma, sakin ol emrini verir. Güneşsizlik vücutta bir iç savaşın fitilini ateşler. Sedef hastalığında deri hücreleri kontrolsüzce ve hızla bölünür. Güneşin yaydığı özel dalga boyları bu hiperaktif hücrelere yavaşla komutu veren doğal bir frendir. Tıbbın fototerapi dediği yöntem aslında güneşin taklit edilmesinden başka bir şey değildir. Güneş derinin en doğal ilacıdır. Güneşten aldığınız şey basit bir vitamin değildir. Aslında bir steroid hormondur. Hap olarak alınan D vitamini ile deride güneşle üretilen sülfatlı D vitamini aynı etkiyi yaratmaz. Biri sadece takviyedir, diğeri ise kan dolaşımınızda gezerek 2000'den fazla geni açıp kapatan biyolojik bir ana anahtardır. Güneş deriye değdiği an deri altında stoklanmış nitrik oksit kan dolaşımına salınır. Bu mucizevi gaz damarları anında genişletir ve tansiyonu doğal yoldan düşürür. İstatistiklere göre güneşten tamamen kaçanların kalp krizinden etkilenme riski sigara içenlerle yarışır düzeydedir. Güneşin gözle görülmeyen kızılötesi infrared ışınları giysilerinizi bile geçip derin dokulara ulaşır. Hücrenin enerji santrali olan mitokondriler bu ışığı emer ve hücresel pilinizi yani ATP üretimini artırır. Güneşlendiğinizde hissettiğiniz o derin enerji aslında hücrelerinizin şarj olma sesidir. Göz retinasına çarpan sabah güneşi beyindeki serotonin yani mutluluk hormonu fabrikasını çalıştırır. Kış depresyonunun temel sebebi ışıksızlıktır. Modern ilaçlardan önce insanlığın bildiği en eski ve en etkili antidepresan güneşin doğuşunu izlemekti. Gece iyi uyumak istiyorsanız sabah mutlaka güneş görmelisiniz. Beyninizdeki biyolojik saat sabah güneşini gördüğünde gün başladı diyerek kurulur ve gece tam 14 saat sonra uyku hormonu olan melatonini salgılamak üzere geri sayımı başlatır. Sabah güneşi yoksa kaliteli bir gece uykusu da yoktur. Günümüzde çocukların gözleri sadece ekrandan değil, güneşsizlikten de bozuluyor. Güneş ışığı gözde dopamin salgılatarak göz küresinin şeklini korur ve miyopiyi engeller. Dört duvar arasına hapsolan çocukların gözleri biyolojik olarak ışıksızlığa tepki verir. Her ilaçta olduğu gibi burada da mesele dozdur. Güneş yanmadan ve kızarmadan alındığında hayatın kaynağı, bilinçsizce yakıldığında ise bir risk faktörüdür. Korku değil, bilinçli maruziyet bizi iyileştirir. Güneş düşmanınız değil, yaşam ortağınızdır.